Merhaba arkadaşlar. Bugün de İzmir Dağcılık Kulübü İzdak'la Bayındır tarafına geldik. Benim için ilk kez yürüyeceğim bir parkur. Detaylı bilgiyi Selahattin arkadaşımızdan alalım. Evet Selahattin, sen ne diyorsun?
Merhaba arkadaşlar. Bugün rotamız çok güzel. Sarıyurt Kerpiçlik rotasını yürüyoruz. Bu arada bu rota Efeler yolunun 7. parkuru oluyor. Çok güzel zeytin ağaçlarının içinden, patikalardan ve doğadaki bitkileri toplayarak sarmaşık bulabilirsek kuzu göbeği, bu tür şeylere baka baka gidiyoruz.
Yani akşam yemeğini de çıkartacaksın sen.
Aynen, akşam yine <laughs> yöresel Ege yöresine has otlar, bitkiler.
<laughs> Yöresel aynen. Papatyalar da bu arada çok güzel açtı. Harika gözüküyor. Bakalım parkuru beğeneceğiz mi? Evet, şu an her taraf zeytin ağaçları. Herhalde büyük ihtimalle zeytin ağaçlarının içinde yürüyeceğiz. Şu an patikada, güzel bir patikaya benziyor.
Taze taze değil mi?
Yalnız çok güzel bir parkura benziyor.
Evet, parkur güzel.
Şu anda.
Hiking'den bahsediyor ya. Ben size şey yapıyorum. Tamam baktın, gülümsedin, hadi güle güle. Hadi yürüyoruz. Hızlan.
Ya Selahattin 11. aya daha kaç ay var daha ya?
Ya öyle değil mi? 3 ay yazın ara giriyor derken geliveriyor. <laughs> Bir de geçen 2 hafta önce varmış bizim iş yerindeki olaylar böyle böyle. Abi diyorum karışık. Belli oluyor dedi. <laughs> Rehberliğim vardı unutmuşsun. <laughs> Ya. Evet ya dedim, ayıp oldu.
Durum nasıl?
Hı?
Durum nasıl?
Durum? Videoda mısın?
Evet.
<laughs> Durum iyi. Gayet rota güzel. Onu soruyorsun. <laughs> Hava güzel.
Allah.
İyi misiniz? Hepsi çıkıyor ya.
Bağlamaması lazım. Bağlanmazsa olmaz. O çok tehlikeli bir şey.
Haydi haydi haydi. Aa güzel kokuyor bu çok kötü.
Ama daha demin çok karıştı yani.
Uzun çorap giysem olacak. Videoda mısın?
Fark etmez.
Botları denemek. Sen öyle videoya başlamadan videoya başlayacağım ben.
Tamam.
Ekipler başladı sonra.
Evet, kokuyor akıyor.
Ufak da yasak.
O Toki'nin ilerlerinde falan var, askeriyenin üstünde. Gerçi ev yaptılar.
Yok, ben o şey taraflarından bakıyorum. O
Begos sanayi.
büyük binalar var ya.
Evet. Öğlen molası. Çayımızı doldurduk.
Yine her zaman klasik doğaya atılan bir tane çekyat bulduk. Çekyat, koltuk. Bütün köyler atıyorlar böyle ormanın içine.
Evet,
Biz de bu sefer değerlendirdik.
maalesef pisletiyorlar. Ormanı bile pisletiyorlar.
Aynen.
Ama şu anda biz üzerinde oturuyoruz. Salon kıvamda bir koltuk oldu.
Aynen. Yayılmalık var.
<laughs> Evet. Evet, çok güzel bir su akıntısı. Dere şırıl şırıl akıyor. Dere yatağı da çok güzel. Evet, parkura başladık. İşaretler, federasyonun yaptığı işaretler.
Yok.
Hatta bu hafta fotoğraf koymayı bile düşünmüyorum ben. Şuraya.
Çok güzel. Tabii hemen ne demek. Şunu vereyim. Beyefendiye vereyim. Karşı hocam.
Anlamadım abi. Taş mı attınız? Denizli bitirdi.
Selahattin, sol tarafa adımını atma.
Vallahi. Yoksa şu dallar mı tutar yoksa aşağıdan bulurum kendimi.
Evet, çok yüksek bir konumdayız.
Suyun içine kadar giderim.
Aşağısı uçurum. Bakın şu anda
Oo. Taşa bakmamıştım. <laughs> Şimdi söyleyince herkes baktım. <laughs> Dikmiş.
Bekle beni.
Tamam, bekliyoruz hadi.
Ben ağlamaya başladım mı? Korkuyorum demek ki.
Allah. Komando komando.
Ah!
Uzun boylularına yardım.
Oradan içiyor.
Oradan mı?
Ha, orada diye.
Orada benim orada da var. Terbiyeli ama o değil mi?
Onun güzel.
Bakalım Muharrem abi bunu görebilecek mi?
Ya mutfakta oturanlar
Gençliğimizde gittik de
Hoş gel şimdi bak.
Ha, hoş gel.
Hoş gel.
Evet, buradan nasıl ineceğiz?
Evet Muharrem abi. Yaklaştık mı?
Yaklaştık 15 dakika.
İnşallah.
İzdan'ın 15 dakikası bitmez.
Evet.
Biraz daha fazla alternatif şey oluyor ama.
Evet. Yürüyüşün sonuna geldik. Karşıda köy gözüküyor. Oraya gittik mi yürüyüş bitiyor. Evet, sonunda köye geldik. Şimdi merkezdeki kahveye gideceğiz. Çaylarımızı içeceğiz. Ve servislere binip İzmir'e doğru hareket edeceğiz. Evet, yürüyüşümüz bitti. Şu an kahvedeyiz. Diğer B grubunu bekliyoruz. O da geldikten sonra servislere binip İzmir'e doğru gideceğiz. Ve köyde şöyle bir orman köyü. Bir tane kahve, bir tane market var. Bu kadar.